Biraz fazla oldu sanki. Arabadakileri sorgulamayacak mıydın?
Gerek yok. İhtiyacımız olanı ajanım topladı bile. Bunun dışında dediklerinde bir tutarsızlık var. Killua benden bir şey saklıyor. Eğer bu sakladığını öğrenemezsek bir anlaşmaya varmamız saçmalıktan başka bir şey olmaz. Sunduğum koşullar kendi avantajına bile çıkabilir. Bu yüzden avantajını olmadan aradan Aluka'yı çıkarmamız lazım. Hisoka, sen hizmetkarları öldürsen yeterli olur. O sırada Aluka'yı Killua'nın elinden alırsın.
Okey. Lafı geçmişken Killua'yı öldürsem olur mu?
Seni hemen burada gebertirim.
Şaka yapmıştım. Sanki kendinden geçtin. Sıkıntı olmasın.
Ah, haydi. Bilerek yaptın, değil mi?
Alakası yok. Mümkün olduğu sürece Gon'un yaşamasını ben de istiyorum. Fazladan oyuncaktan zarar gelmez. Tabii bu da mümkünse.